Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Büyük Savaş'ın Part ikisini çekiyoruz arkadaşlar. Part biri yükledik. Şimdi Part ikiyi yüklüyoruz arkadaşlar. Sözü şimdi bayana veriyorum. Buyurun Bayan Bey, sözleriniz. Bir dakika bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Konuşma bir.
Tamam.
Konuşma bir. Ben konuşunca konuş, tamam mı?
Tamam.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika Baran Bey. Buyurun. Size mikrofonu vereyim. Buyurun.
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. İlk saatte video çekmek için arkadaşlar ee, emek harcadık arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bakın şimdi. Şuradaki adamlar peşimizi bırakmadı arkadaşlar. Allah'tan bilmiyorlar. Ama yine de peşimizi bırakmadılar. Kuzey'i yakaladılar. O kadar o kadar uzun bir süre onlarla kaldık ki. Neyse arkadaşlar, siz yine de e, videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Büyük savaş şimdi başlıyor arkadaşlar.
Evet, mikrofonu verebilirsin.
Alın.
Mikrofonu verebilirsin. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Başlatıyoruz. Bir, iki, tamamdır komutanım. Bir, iki, üç, bas.
Aa,
Artık Titan Kameraman ölmüştür. Dur biraz daha vurayım arkadaşlar. He?
sen bu yumruğu hak ettin.
Eh.
Al lan bunları.
Aa, aga. Olamaz.
Ateş.
Olamaz. Olamaz. Ekranım kırılacak. Olamaz, ekranım kırıldı. Al bunu Titan Kameraman. Al. Lensini kıracağım.
Kıramazsın. İşlemez.
Lensin çok mu güçlü?
Evet, ne sandın?
Sırapıyla deneyeceğim. Al.
Bir dakika.
Ekranlarımı korumalıyım. Çabuk kaçmam gerek buradan.
O ekranlarını kıracağım.
Buraya gelme. Hemen şuraya saklanmalıyım. Beni görmesin. İnşallah.
Nereye gitti bu?
Ah.
İki saniyede bir yere gidemez ya.
Allah'tan beni görmedi. Çabuk kaçalım şuradan. Olamaz. Kaçmalıyım. Aa, kim çekti beni?
Gel. Sakin.
T V benim adam, ne oldu? Sen kimsin? Işıkları yakın, seni göremiyorum.
Işıkları yakmana gerek yok.
Çok ışıksız, göremiyorum seni. Işıklı bir yer lazım.
Merak etme, bende ışık var.
Ah, ha. T V bilim adam, beni kurtardın, teşekkür ederim. Senin burada ne işin var?
Seni, seni böyle bir şey yapacağını zaten biliyordum. Hemen kaçmamalısın. Özel güçlerini kullanman gerekiyordu onlar.
Ama onun lensi işlenmiyordu, baksana.
Nasıl işlenmiyor? Ama onu dövüşebilirdin. Işıkları onu kıracak kadar güçlü olabilir. Hem ateş hem, hem ateş hem ateş edersen lensine bir de ışık yaparsan lensi kırılıp e, onu etkileyebilirsin.
Aslında doğru söylüyorsun.
Tamam, bu sefer daha da ona ışık tutacağım, kırmızı ışık. Ona artık kırmızı ışık tutacağım. Bu kadar yeter T V bilim adamı. Artık
Tamam, şu anda dışarılarda bir yerlerde olmalı.
en son kulü, en son oyun alanındaydım. Oyun alanından pencerenin önünden geçti. Oraya gitmişti.
Tamam. Gel.
Bu sefer ona kırmızı ışık tutacağım.
Beni takip et arkamdan gizlice.
Tamam. Nereden?
Koş merkezine koş.
Koşmalıyız. Koş, koş. Koş. Bir dakika. Bir dakika bilim adamı. Bilim adamı ne oldu? Ne?
Şimdi benim bilgisayarım olmadığı için buradan gireceğim.
Tamam, buradan girebilirsin.
Sadece e, ağ, ağ, ağ bağlanmam, bağlatmam gerek.
Evet, sizler kanala like atmayı unutmayın.
Dur yerinde dur. Sana bağlanamıyor şu anda.
Ekranımdan Titan kameramana bakacağım. Ne? Ekranım bozulmuş. Titan kameraman hani ekranıma silah sıkmıştı ya. Ama kırılmamış arkadaşlar.
Evet.
Ekranım kırılmış.
Yok. Hayır, ekranda bir şey yok. Kırılmadı ekranı.
T V bilim adamı ama Titan kameraman niye izleyemiyorum, izleyemiyorum Titan T V şeyimden. İzleyemiyorum.
Şimdi seni bağladı, e, ağa bağladım. Ben seni kontrol edeceğim.
Artık izleyebiliyor muyum T V Titan kameramanı?
Ben seni ne gör, ne görürsem ben de onu göreceğim.
Titan kameramanı artık izleyebiliyor mu?
Bir dakika, sana bağ, e, bağlamayayım. Ben en başka bir T V'ne bağlayacağım. Tamam mı?
Evet. Oo, bana ne oldu? Her şeyim gitti. Sadece kafam kalmış.
Merak etme. E, şu an seni e, seni bir kapsülde tutuyorum. Seni başka bir T V'ne bağladım.
Tamam, inşallah geri gelir.
Eğer eğer ölürsen e, T V e, geldi kendi T V'ne dönebilirsin yani. Şu anda bir kapsülde güçlendiriliyor. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi sen e, e, kendi kameramanı nereye gittiklerini ve ne yaptıklarını izlemen gerek. Onları bana gösterin, ben de onun ne yaptığını e, anlayayım da onu etkisiz haline getireyim.
Tamam. Şimdi benim televizyonda izlediklerim senin de bilgisayara mı yansıyacak?
Evet, ben de göreceğim.
Tamam. Şimdi bakıyorum. Haydi bismillah. Bakalım Titan kameraman ne yapıyor?
Ah.
Kameraman orada.
Oh, peki ya
Gerek. Onu güvende tut, tamam mı? Tamam. Tamam, ben gidiyorum şimdi. Onları güvende tut. Yakında giyeceğim ve Titan T V'nin işini bitireceğim. Neyse ben gideyim artık.
Doğru, arka duvarı yapmalıyım.
He? Sen de kimsin?
Benim adım T V Man. Az önce e, şeylerim geri döndü. Televizyonum geri döndü ama az önce şey oldu. Bana saldırdı Titan Kameraman. Titan Kameraman orada birileriyle konuşuyordu.
Neresiydi orası?
Oyun salonunun arkası hemen.
Tamam, ben de başka bir yer sanmıştım gördüm değil. Şimdi oradaki oradaki her kim varsa onu e, onu öldürmemiz gerek. Bu sayede orada ne koruduğunu da görebiliriz. Bütün sesler geldi bana.
Titan Kamer Titan Kameraman acaba orada kimle konuşuyordu?
Bilmiyorum. Belki bilim adamı ve kameramanla konuşmuş olabilir.
Bilim adamı kameramanla konuştuğunu merak ediyorum. İnşallah konuşmamıştır yani. Daha güçlü şeyler yapıyor bilim adamı kameraman.
Mesela bu silahın daha güçlüsünü yapabilir. Ve bu seni öldürebilir.
Evet, ekranlarımı bir şey soracağım sana. Ekranları böyle kurşun geçirmez ekranlar var mı? Sende.
Kurşun geçirmez.
Kurşun geçirmez.
Yok. Onu yapmak için bayağı bir yıl uğraşmam gerek.
Bayağı bir uğraşalım o zaman.
Hayır, yıl diyorum.
Bayağı iyi. O zaman nasıl koruyacağız ekranımı ben? Hep ona karşısına çıkamam.
Merak etme. Oradaki güçlü şeyi sana, sana veririm ve sen kendini güçlendirirsin. Orada ne sakladıklarını öğrenip sana vereceğim.
Tamam, ben oraya birazdan bakıp geliyorum, tamam mı?
Şimdi e, kendi haline geri dönüyorsun. Az önce olduğu team'e.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, konuşamaz şu anda.
Bilim adamı. Tamam.
Dur.
Bilim adamı T V ben. Aklıma çok iyi bir şey gelmişti ama.
Bir dakika, sen eski haline neden dönemedin?
Eski halime birden dönemedim ama sana çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Ne diyeceksin?
Kameraman kılığına girip Titan kameramana kimle konuştuğunu söyleyebilirim.
Hmm. Evet, bu mantıklı. Merak etme. Şimdi seni bir yere götüreceğim. Orada duracaksın. Tamam mı?
Ondan sonra kameramana mı dönüşeceğim?
Şimdi e, ben seni götüreceğim. Tut beni.
Tamam. Tamam. Işınlanalım hadi. Bilim adamı T V ben nereye gidiyoruz böyle?
Şimdi seni bir kapsülün içine koyacağım.
Tamam. İçeri girelim.
O kapsüle sadece senin gibi Titan Team'enler girer.
Tamam. Çok tehlikeli her yer.
Yukarı kata çık.
Tamam. Yukarı kattan hangi yere? Buraya mı? Sağ.
Orası. Kapıyı açıyor. Bir dakika, çekil önümden.
Kapı böyle açılıyor.
Gir.
Evet, burası çok gizli bir yermiş.
Evet, burada seni güçlendiriyordum ben.
Aşağı inelim mi bak?
İşte bu kapsüllerin içine gir.
Evet, şu an girdim.
Şurada şeyler yapalım.
Tamam, bas.
Şöyle.
Ne olacak bana şimdi?
Sen buralarda dur şimdi. Şimdi e, şimdi seni kameraman yapacağım.
Ne olacak?
Yukarıya çıkıp bilgisayarlara gireceğim.
Tamam.
Evet, acaba ne olacak bana? Ne oluyor? Sesler geliyor tut tut diye. Ne oluyor acaba? Olamaz, bir şeyler hissediyorum arkadaşlar. Olamaz, bir şeyler hissediyorum. Aa, kameraman oldum arkadaşlar. Kameraman oldum. Kameraman oldum. T V bilim adamı kameraman oldum.
Tamam. Gel şimdi. Seni şimdi pompalarını vereceğim. Aşağı in.
Tamam, pompalı kameraman olacağım. İnşallah titan kameramanın yanında pompalı kameraman yoktur. Yoksa benim sahte olduğumu anlayabilirler.
Merak etme var. Bir dakika, buraya atlama.
Aa, aşağı düştüm. Dur. Burası çok sıcak. Kamera, kamera kafam yanmak üzere. Evet, ne yapacağım şimdi?
Burada bir yerlerde olmalıydı.
Ben hazırım.
Gel.
Sadece bir tuzak kaldı.
Neredesin?
Burada
Nerede bu pompalar? Nerede?
ee, bir dakika. Burada bir yer.
Kap
Heh, gel. Gel gel.
Nerede olabilir?
Şuraya atla. Burada gizli bir yer saklıyorum ben. Yerlerde.
Gizli bir yer mi?
Burası olmalı. Bir dakika. Burada bir yerlerde olmalıydı.
Buralarda bir yerde bir şey mi saklıyorsun?
Tuzak hazır.
Gizli bir yer.
Uygulamaya başlayalım.
Çok gizli.
Yukarıda bir şeyler gördüm ama.
Bir merdiven olacak.
Bir su tabancası lazım.
Böyle yeşil bir şeyler var ama.
Tam burası değil. O zaman öbür yer.
Uyurken onu
Yukarı katta ne oluyor?
Neyse, bir şey olmaz. Hadi gel. Şimdi e, ben de e, sen şimdi git.
Aa.
Normal bir kameraman olarak e, ona kimle konuştuğunu sor ve öğrenelim ki onu e, onun yanına gidelim ve onun e, sakladığı şeyi alıp sana takalım.
Kameramanların yaşadığı yerleri biliyor musun?
Kameramanları.
Ancak bir fabrika olabilir mi?
Hmm, beni takip et.
Tamam. Olmaz, bir yere ışınlandım. He? Burada bir tane ev var. Titan kameramanın burada yaşadığı olabilir mi acaba? Kapıyı çalayım. Alo. Kim var evde?
Kim o?
Benim kameraman.
Ne oldu?
Sana bir şey söylemeye geldim.
Söyle.
Bir dakika, ben bir şey diyecektim. Ne diyecektim acaba arkadaşlar? Bir dakika. Efendim, siz kimle konuştunuz? Bir gün konuşmuştunuz ya. Bu hale bir yerin arkasında, oyun salonunun arkasında. Kimle konuştunuz orada?
He, o mu? Kimseye söyleme. Özellikle T V-menlere.
Tamam. Söyleyin.
Tamam, seni birine çok benzettim ama neyse.
E, söylüyorum. Bilim adamı kameramanı. Orada benim en güçlü silahımı saklıyor.
En büyük, en güçlü silahını mı saklıyor?
Evet, onunla Titan, e, Titan Team Man'i öldüreceğim. Şu anda güçlendiriyor.
Tamam.
Bunun on katı.
Neyse ben Titan T neyse yanlış derim efendim, ben Titan kameramanlara şey Titan kameraman efendim, ben şimdi gideyim ben. Gideyim yani.
Tamam git. Ama kimseye söyleme yoksa seni öldürürüm.
Tamam. Bunu T V bilim adamına söylemeliyim. Tahmin ettiğimiz şey gerçekmiş. T V bilim adamı.
Ne oldu? Tahminim gerçek mi çıktı?
Ya, tahminin gerçek çıktı. Bilim adamı kameramanmış. Bilim adamı kameraman çıkmış. Bilim adam bilim adamı kameramanla konuşmuş.
Tamam, hemen onun yanına gidin.
Hatta bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Orada en güçlü silahlarını saklıyormuş bilim adamı kameramanda. En güçlü silahları bilim adamı kameramanda.
Hmm.
Bence bilim adamı kameramanı öldürüp bütün silahlarını kırmalıyız.
Hayır, öyle değil. Bu bilim adamını öldüreceğim. Ondan sonra e, onun silahını alıp onu da e, onu da Titan e, Titan kameramana kullanacaksın.
Tamam.
Bu sayede hepsi yok olacak. Çünkü Titan e, Titan kameraman senden daha güçlü. O yüzden e, lensi de var. Yani o yüzden silah silah olarak kullanmamız gerek.
Tamam. Tamam, ben eski halime artık dönebilir miyim?
Dönebilirsin.
Arkadaşlar part üç yakında, abone ve like atmayı unutmayın. Birazdan kapatıyoruz. Ve part üç yakında gelecek arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Part üç yarın gelecek. Ve bye bye.